Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de yavaş indirme sorunu nasıl çözüme ulaştırılır, bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Her oyuncunun hemen aklına Steam istemcisinin sorunlu çalışması gelir ki ilk olarak Steam istemcisini bozuk olduğuna karar vermeden önce internet bağlantınızın sorunsuz olduğundan emin olun. İnternet bağlantınızın hızını kontrol etmekle birlikte Steam'in indirmenin normalden uzun sürmesine neden olmadığından emin olmalısınız. Bağlantı hızını test etmek bunu doğrulamanın en iyi yoludur. Bağlantınızı herhangi bir hız testi web sitesinde test edebilirsiniz. Speed Test ya da fast.com gibi sitelerde test edebiliyorsunuz. Eğer internet hızınız normalse ve normalden yavaş indiriyorsa Steam'in ön belleğini vesaire temizleyin. Ayarlar kısmına ön bellek seçeneğini göreceksiniz. Ön belleği temizleyin. Steam'i silip yeniden yüklüyorsunuz. Steam'in güncellemesi yapılmamışsa Steam'in tüm güncellemelerini yüklüyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde internet bağlantınızda DNS ve IP değişikliği de yaparsanız yavaş indirme sorunundan Steam'de kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.